Değerli izleyenler, Manisa'da büyük bir hareketlilik başladı Ekim ayı itibariyle. Şu anda Magnezya AVM arkasındayız. Yöresel ürünler ve hediyelik eşya sergisi her yıl olduğu gibi bu yıl yine Manisa Magnezya AVM arkasında kuruldu. Evet, neye ihtiyacınız varsa yöresel lezzetler, yöresel ürünler konusunda, hediyelik eşya konusunda ne istiyorsanız bu noktadan alışveriş yapabilirsiniz. Esnafımıza soracağız bakalım işler nasıl gidiyor. Hem onlardan bilgi alalım hem de sergiler 15 Ekim'e kadar devam edecek. Muhakkak sergiler toplanmadan tüm Manisalıları buraya bekliyoruz diyelim. Evet, bakalım kimler var, nerelerden gelmişler, neler satıyorlar hep birlikte öğrenelim. Şimdi de hediyelik eşyaların olduğu tezgahtayız. Bunların hepsi el yapımı mı?
Hepsi el yapımı. Kendimiz şekil veriyoruz. Torna aletimiz var. Tornadan çekip kulplarını takıp ilk pişirimini yapıyoruz. Sonra sırlıyoruz, boyuyoruz, tekrar pişirimini yapıyoruz.
Yani yeni baştan hepsini siz yapıyorsunuz.
Evet, iki kere 1100 derecede pişiyor ürünlerimiz.
Ha, ben sadece boyamayı mı yapıyorsunuz acaba? O kadar zahmetli bir iş o zaman.
Evet, çok zahmetli.
El emeği değerli izleyenler, seramik hediye ürünü istiyorsanız hemen Magnezya arkasındaki yöresel ürünler ve hediyelik eşyaların bulunduğu tezgahlara geliyorsunuz ve sevdiklerinize buradan alışveriş yapıp hediyeler alabiliyorsunuz. Tezgahları dolaşmaya devam ediyoruz. Gaziantep'ten muhteşem bir lezzet burada. Gaziantep'in çiğ köftesi mi meşhurdur?
Evet, Gaziantep'in çiğ köftesi. Aslında Gaziantep'in her şeyi meşhur. Çünkü Gaziantep gastronomi şehri, dünya gastronomi şehridir. UNESCO bedeli ödülünü almış bir şehirdir. Gaziantep'te kebaptan çiğ köftesine, çiğ köftesinden baklavasına kadar her şey meşhur. Aynı zamanda biz Gaziantep'ten salça getirdik. Gaziantep kurutmalı salçası, biber salçası ve domates salçası, acı tatlı hepsi de var.
Biber salçası mı?
Onun dışında çiğ köfteyi de kendimiz yapıyoruz. Kendi gittiğimiz yerde kendi damak tadımıza uygun bir şekilde yapıyoruz. Yine Gaziantep yöresine ait bir çiğ köftedir. Lezzetli ve aynı zamanda günlük taze yapıp taze satıyoruz.
Küçükten büyüğe herkesin tüketmesi gereken, aslında yemesi gereken harika bir lezzet. Gaziantep ürünleri, yöresel ürünleri tatmak istiyorsanız, nasıl bir lezzet diyorsanız muhakkak Magnezya AVM arkasındaki standların olduğu yere geliyorsunuz ve bu harika çiğ köfteyi tadıyorsunuz. Bir Karadeniz tezgahındayız. Gümüşhane'den gelen esnafımız var. Bakalım işler nasıl gidiyor ve tezgahta neler var? Neler alabilirsiniz bu tezgahtan? İsim soyisim.
İsmim Şevki.
Şevki Bey, şimdi o kadar çok ürün var ki bu stand boydan boya size mi ait?
Evet,
Neler var tezgahta?
Gümüşhane'ye ait pestilimiz var, kömemiz var, kuşburnumuz var, kızılcığımız var, fındık ezmemiz var Gümüşhane'ye ait. Ondan sonra Ekşi erik pestilimiz var, keçi boynuzu pestilimiz var.
Pestil çeşidi çok fazla herhalde.
Evet.
Değil mi? Cevizli, fındıklı, Antepli hepsi var herhalde.
Ya şöyle söyleyeyim size, bu cevizli keçi boynuzu pestili, bu cevizli fındıklı dut pestili, bu da cevizli yine dut pestili. Bunlar sade pestillerimiz. Böyle
Peki bunların da bir de sağlık için de faydaları var herhalde, değil mi?
tabii ki her ürünün kendine göre ayrı bir özellikleri var. Ürünlerimiz güzeldir, tazedir.
Şimdi bu tarafta yine bir sürü çeşit çeşit ürünler var.
Bunlar, evet, bunlar köme.
Köme mi diyoruz bunlara? Kömelere bakın değerli izleyenler. Taze taze değil mi? Bunların hepsi bu senenin ürünleri herhalde.
Evet. Tabii tabii. Bunlar bu senin.
Şimdi böyle bir köme daha var. Bu neyli?
Bu nar suyuna batırılmış bir, evet.
Narlı. Mesela bu neyli?
O da üzümlü.
Yani evet, kuru yemişi sevenler, pestil sevenler, sucuk diyoruz biz burada ama normalde aslında bunun adı köme, köme sevenler, her türlü, her çeşit ürün bulunmakta. Yine bu tarafta birçok ürün var. Neler var bu tarafta?
Bu karışık dediğimiz Hindistan cevizi dışı, içi fındık ezmeli.
Dolaşalım beraber şöyle.
Şunun üzerinde
Bu nedir? Bu da yine pestil gibi mi?
buna da şey diyoruz, pestil tatlısı. Bunun dışındaki Hindistan cevizli kaplama. Burada da kadayıf.
Aa, evet.
Bu içinde fındık kreması var ve tuttan, evet.
Yine bu da pestil. İçi böyle sandviç gibi dolu dolu pestiller var.
Evet. Bu da, evet, bu da muska diyoruz yine buna.
Burada çeşit çok fazla herhalde. Evet, çeşidimiz fazla. Burada neler var onu görmek isteriz.
Bu keçi boynuzu özü.
Keçi boynuzu özü çok faydalı değil mi?
Evet.
Astımı, bronşite çok kullanışlı herhalde bu ürün.
Evet, evet, evet. Evet, Gümüşhane'den getirdik yine de bunun.
Burada herkes mutfağına, sofrasına her şey alabilir.
Herkesinden var. Evet.